Ben yıllardan beri herkese 1+0 alın demiştim. Çünkü o zaman şunu görmüştüm. 1+0 kendim de hep 1+0'cıyımdır ben. Üretimi yok. Bir şeyin fiyatını ne belirler? Arz, talep. Arz o kadar az ki mal üretilmiyor. İnşaatçılar yani gidin şimdi Nişantaşı'nda bir yere 4+1 bulursunuz Topağacı'nda. 3+1 bulursunuz. 2+1 bulursunuz. 1+1 zor bulursunuz ama bulursunuz. 1+0 bulamıyorsunuz. Uzun vadede en iyi kiralar hep ufak dairelerden gelir. Yani 1+0 değilse bile 1+1'lerden de olabilir. Küçük daireler daha çok kirayı getiriyor. Çünkü yatırımcı alıyor sadece. Kullanıcı almıyor. Şunu diyenler tabii çok var. İşte dairelerde evde yatırım aracı olmaktan çıksın. Ev yatırım aracı değildir. Barınma hakkıdır. Teknik olarak yani doğru ama Türkiye'de eğer eve yatırım yapmazsa da bu insanlar emekli maaşıyla geçinemedikleri için bunu da değiştiremiyorsun. Nasıl değiştireceksin? Ne yapacak adam? Borsaya mı girsin? Borsanın hali ortada. Bir iniyor bir çıkıyor. Yani Ayşe teyzeye borsaya mı gir diyeceğiz?
Herkese merhaba, Dünya Gazetesi'ne ve Cebimdeki Dünya'ya hoş geldiniz efendim. Tabii ki yatırım ve tasarruf uzmanımız Mert Başaran'la birlikteyiz. Mert hoş geldin, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, ben de bitirdim mi tatili diyecektim. Galiba daha bitirmemişsin.
Yok, yine gideceğim bu akşam.
<laughs>
Yani tatil değil benimkiler ama hep iş oluyor yani. Tabii tatil de yapıyoruz ama esas iş.
Seyahat ediyorsun tamamen.
Sadece tatil sıkıcı bir şey yani. Bütün gün oturup da denize gir güneşten olmaz, vakit geçmez. Biz orada arsa bakıyoruz, ev bakıyoruz.
Evet. Keşif yapıyorsun gitmişken.
Geziyoruz yani. Keşif aynen aynen.
Peki o zaman şimdi iki tane konumuz var. Konut konuşalım bugün seninle hazır seni bulmuşken. Birincisi 1+0 dairelerin tekrar hayatımıza girmesi. Bir de yeni bir konut vergisi var. Emlak vergisi. Onu konuşalım. 1+0'lardan başlayalım. Şimdi 2017'de yasaklanan bir stüdyo daire inşaatı vardı. Tekrar hayatımıza giriyor. Ama işte aile yaşamına uygun değil denmişti değil mi? O yüzden yasaklandı.
Evet. Ondan yaşatması.
Evet. Ama şimdi peki tam da şu zamanda bunun yasağın kaldırılma sebebi ne? Yani kira fiyatlarının yüksekliği mi?
Ne? Tabii nedeni şu, insanların alım gücü düştüğü için 1+1'ler bile artık zor gelmeye başladı. Bu bir. Alımı daha küçük olsun, daha rahat satılabilsin diye düşünüyor müteahhitler. Çünkü müteahhitler de rahat satamıyor artık. Dolayısıyla küçük evlere de çok ciddi talep var. Yani insanlar, öğrenci çok var mesela küçük ev tutmak isteyen veya ne bileyim ben de öyleyim mesela. Bir şehire gidiyorum, o şehire çok gidiyorum. Bir otele para vermek istemiyorum. Orada bir tane 1+0 tutayım, işim çözsün istiyorum. Hatta İstanbul içinde, bakın hatta İstanbul içinde bildiğim çok insan var. Karşıda oturuyor. Çekmeköy'de villası var ya da işte Acarkent'te villası var ama iş yeri şey tarafında, fabrikası uzak bir yerde, işte Silivri taraflarında falan. 1+0 tutuyor. Haftanın 3-4 günü orada kalıyor trafikten. Yani artık şehir o kadar büyüdü ki içinde İstanbul 3 tane ayrı şehir gibi. Trafik de inanılmaz. İnsanlar gece yatacak bir yere ihtiyaçları var. Dolayısıyla da 1+0'larda böyle bir talep oluşmaya başladı. Hem öğrenci hem Bu olaylardan dolayı.
Bekarlar için özellikle.
Bekarlar için. Şimdi otel gibi ya, otel odası nasıl otel tutuyorsun? Otel tutmak gibi ya, bazıları şey için kullanıyor işte hafta sonları memleketten işte akrabalarım geliyor falan. Yani sonuçta böyle bir talep var. Otele nasıl talep varsa ona da talep var. İşte 2017'de bu çok şikayet oluyordu işte sitelerin içinde çok daha böyle gelen çıkan çok oluyor bu tip evlere diye.
Öğrenciler, bekarlar sık sık gidiyor.
Bekarlar, öğrenciler falan filan aile yaşamına uygun değil diye bir şeyle nedenle durdurulmuştu. Fakat artık o kadar çok insanların alım gücü azaldığı ve o kadar çok talep var ki buna tekrardan şey yapacak, yol açıldı yani inşaata izin verilecek. Ben zaten bunu
Bence uzun da sürmüş. 8 yıl olmuş yani. 8 yıldır bir süren bir yasak.
8 yıl oldu. 8 yıldır ya. Ama ben bunu zaten o zaman şöyle söylemiştim. Yani benim geçmiş şeylerime baksınlar, Instagram şeylerime, paylaşımlarıma. Ben yıllardan beri herkese 1+0 alın demiştim. Çünkü o zaman şunu görmüştüm. 1+0 kendim de hep 1+0'cıyımdır ben. Üretimi yok. Bir şeyin fiyatı ne belirler? Arz, talep. Arz o kadar az ki mal üretilmiyor. İnşaatçılar yani gidin şimdi Nişantaşı'nda bir yere 4+1 bulursunuz Topağacı'nda, 3+1 bulursunuz, 2+1 bulursunuz, 1+1 zor bulursunuz ama bulursunuz, 1+0 bulamıyorsunuz. Ama adamın da çok düşük bir parası var. Hafta sonu kalmak için, arada kalmak için bir ev istiyor, bulamıyor. Dolayısıyla 1+0 yapıldı mı direkt çok iyi kiraya gidiyor. Oran olarak tabii yani ROI olarak, Return on Investment dediğimiz amortisman süresi olarak. Başka yerlerde de baktım mesela elimde bir istatistik var. Ben Esenyurt'ta 1+0 bir site vardı. Orada mesela epey ilgilenmiştim, almıştım falan filan. Birkaç tanıdığıma falan da aldırmıştım böyle. Fiyatlar 70-80 bin liradan aldık. Mesela şu an 2 milyon liralar oldu. Yani 20-25 kat arttı. Aynı yerde, aynı sitede 3+1'ler, 2+1'ler sadece 12-13 kat arttı.
Kaç sene öncesinden bahsediyoruz?
4-5 yıllık hikaye bu. Yani 1+1'ler, pardon 2+1'ler, 3+1'ler 12 kat artarken öbürleri 20'den fazla arttı.
Çok iyi oran.
20-23 kat arttı. Niye öyle oluyor? Çünkü üretim olmayacağını gördük ya. Yani üretim olmayacak. Üretim olmayan bir şey çok daha değerli oluyor. Ama şimdi tam tersine artık üretim olacağı için önümüzdeki yani 4-5 yıl sonra dengelenecek bu 1+0'ların fiyatları da artık eskisi kadar hızlı artmayabilir.
Onu soracaktım. Hem konut fiyatlarını hem de kira fiyatlarına nasıl yansır? Şimdi zaten hemen inşa edilip satışa geçmesi mümkün değil. Bu zaten bir süreç.
Bu süreç.
Ama şu anda da talep var. İlk satışlar başladığı zaman, üretilmeye başlandığı zaman da yine yüksek talep olursa hemen fiyatlar çok uygun da olmaz herhalde, değil mi?
Tabii yine çok uygun olmaz ama hani 1+1'lere göre daha uygun olacak. Yani bir projede 1+1 işte 4 milyon diyorlarsa 1+0 3 milyon diyecekler. Ya da işte 6 diyorlarsa 5 diyecekler. Aidat bile önemli. Yani mesela 1+1'deki aidat işte bir yerde 1500 liraysa 1+0'daki aidat 800 ise vatandaş onu tercih edebiliyor. Dolayısıyla ama tabii bunun bir şeyi var. İşte projelendirilmesi, onaylarının alınması 1 yıl sürse, İnşaatlar da 3 yıl falan, 4 yıl sonra falan piyasada tekrardan 1+0 bolluğu çıkabilir. O zaman da 1+0'lardaki fiyatlar düşüşe geçebilir. Çünkü bazen de aynı yerde çok fazla 1+0 yapılıyor. 1+0 her yerde de yaparsan o zaman olmaz. Yani planlama yapmak lazım. Biz plansız yapıyoruz her şeyi. Bir site yaparken yani özellikle mesela merkezi yerlerde çok ihtiyaç var. Yine diyorum bak Nişantaşı gibi yerde, nerede diyelim mesela Şişli, mesela Etiler bu bölgede ya 1+0'a, 1+1 ve 1+0'a ihtiyaç var. Çünkü her yer Kadıköy, Beşiktaş tıklım tıklım ve işte öğrenci kalmak istiyor, işte daha böyle bekar kalmak istiyor ama her yer büyük ev.
Kadıköy, Beşiktaş her yer tıklım tıklım oralarda.
Şimdi büyük evde de herkesin bütçesi uygun değil.
Paylaşım tutmak zorunda kalıyor. O da sorun oluyor.
Paylaşımlı, o da ayrı bir dert oluyor. İşte paylaşımlı Dolayısıyla ama bu da hani bu döneme kadar çok ciddi bir prim yapmasına neden olmuştu. Şimdi artık o eski prim 4-5 yılda sonra kalmayabilir çünkü arz artacak tekrardan.
Peki doğru planlanmalı dedik ya hani bölgesel olarak da. Bir parsele %20 kadar zaten değil mi? Öyle bir oranda izin verildi.
Evet.
O da hani dengeyi sağlamak için dendi ama %20'lik oran nasıl dengeyi sağlayabilir sence?
Yani %20 bölgeye göre değişir mesela. O da mesela çok doğru bir argüman değil. Mesela ben mesela olsam, ben kendim Kadıköy merkezde, Beşiktaş merkezde, Bakırköy merkezde 1+0'a %100 de izin verebilirim. Ama çok fazla aile olan bir sitede de %5'ten fazla izin vermem. Çünkü bölgeye göre değişir. Şimdi Bakırköy'de, Beşiktaş'ta özellikle şehrin o iç kısımlarındaki bu merkezi yerlerde, üniversitelerin çeperlerinde insanlar küçük 1+1'e 1+0'a çok ihtiyaçları var. 4+1 yaptığında orada aile oturmuyor ki. Otoparka derdi var, araba derdi var. Şişli merkez aynı şekilde öyle. Ama mesela bazı yerler de var. Oralarda böyle daha geniş evlerin olduğu, ailelerin oturduğu yerler. Oralarda mesela 1+0 yapmak çok mantıklı değil. Alan da çok verim alamaz. Kira verirken de zorlanırsın. Dolayısıyla o oran %20 böyle güzel gibi gözükse de onu bölgesel bazında iyi bir planlama yapmak lazım.
Peki avantaj dezavantajların üzerinden bir daha geçelim aslında. Bir avantajı aidat dedin.
Aidat avantajı var. Alırken ucuz alıyorsun. Aidat avantajı oluyor. Isınma avantajın oluyor.
Kira daha uygun olacak.
Kira çok daha uygun olacak. Temizlik masrafı da. Yani ya bu arada ben bunu savunmuyorum. Ha, onu da söyleyeyim. <laughs> Bu bir gerçek sonucunda olan bir durum. Yani yoksa ben insanlar 1+0'da yaşasın demiyorum. Tam tersine ki insanların keşke evleri 3+1 olsa. Keşke annelerimizin zamanında gibi bir de misafir odamız olsa. Eskiden misafir odamız vardı. Yani öyle güzel bir zenginlik yaşamışız ki biz Türkiye olarak bir dönem. Yani oturma odası vardı. Oturuyorduk, televizyon seyrediyor. Bir de bir tane oda tutuyorduk orayı. Orada yılda 2 kez biri geliyor diye orayı tutuyorduk. Ya o kadar büyük bir maliyet ki aslında şu anda artık kimse değil. Eskiden balkonlarımız vardı mesela, şu an balkon hayal oldu.
Yapılmıyor, yapılmıyor yeniler.
Tabii yapılmıyor balkon. Yani artık İstanbul'da özellikle veya büyük şehirde o kadar pahalandı ki yani balkonu içine katalım, bir odaya çıkaralım. Oturma odası, bir de misafir odası, ne misafir odası ya? Misafir gelince başka yerde kalsın, orayı da oda yapalım. Dolayısıyla bu toprağın değerlenmesiyle, şehrin değerlenmesiyle ve hayat pahalılığıyla oluşan zaruri bir olay. Yoksa ben hani kimseye 1+0'da otursun istemem ki ama
Yok, biz zaten seninle 1+0'ları hep yatırım için konuştuk.
evet. Ama hani gidişat şu, üzülerek söylüyorum. Önümüzdeki eğer İstanbul, İzmir'i, Ankara'yı böyle doldurmaya devam edersek, diğer şehirleri geliştirmezsek, sanayiyi veya işte tarımı coşturmazsak, o bölgelerde istihdam ve göç olmazsa 5-10 yıl sonra 1+0 değil artık şeyleri falan konuşmaya başlayacağız. Şaka yapmıyorum. Kapsülleri konuşmaya başlayacağız. Yani hani şey diyeceğiz ya, bir tane 2 milyon liraya yer buldum.
Oda olsun. <laughs> Bir oda yeter.
Ama kapsül ya, oda dedi, odanın işte kapsül kısmı. Hani üstte ben yatıyorum, ranzanın orayı aldım abi 3 milyona. Altta da kapsülde bir tane ablamız var veya abimiz var diyeceğiz.
İnşallah görmeyiz diyeyim Mert ya.
Ama yani gidişat o. Bunu çözmezsek durum bu.
Evet.
Kim hayal edebilirdi ya bugün 17 metrekare eve 2 milyon lira o taraflarda, şehrin dış çeperlerinde, şehir merkezlerinde yani 6-7 milyon lira. Kim hayal edebilirdi böyle bir şey yani? Bir 17 metrekare yani.
Peki 1+0'ları zaten hani tabii ki aileler için konuşmadık. Kimse bu şekilde kalsın, yaşasın istemiyoruz tıklım tıkış. Ama biz hep 1+0'ları yatırım için konuştuk ya. Şimdi 1+0'lar çoğalacak. Yatırım için nasıl değerlendirelim o zaman? Hala 1+0 peşinde koşmalı mıyız şimdi?
Yok, eskisi kadar koşmaya gerek kaldığını düşünmüyorum. Kalacağını yani kısa vadede 1-2 yıl yine belki devam eder ama hani önümüzde 4-5 yıl sonra bir fazlalık olacağı için bundan önceki dönemdeki kazandırdığı kadar çok kazandırmayabilir. Orada da bir şişkinlik oluşabilir. O yüzden biraz daha fiyat performansa bakmak lazım. Ama yine de uzun vadede en iyi kiralar hep ufak dairelerden gelir. Yani 1+0 değilse bile 1+1'lerden de olabilir. Küçük daireler daha çok kirayı getiriyor. Çünkü yatırımcı alıyor sadece, kullanıcı almıyor. Şimdi 3+1, 4+1'e oturacak insan da alıyor. İki yerden besleniyor 3+1'ler. Hem oturumcudan hem de yatırımcıdan. Ama küçük evler sadece yatırımcıdan beslendiği için alıcı daha düşük, ROI'leri çok düşük oluyor. Hatta bugün inanılmaz bir rakama yer geldi. Acayip mutlu oldum. 700 bin liraya yine 1+0 ama işte İstanbul dışında Anadolu'da bir şehirde ama 700 bin liraya 10 bin lira kira getiriyor arkadaşlar. 10 bin lira. Yani 7 yılda amorti ediyor. Böyle, ne 7 yıl? 6 yılda.
Eski bir bina mı?
Çok eski dediğin 15-20 yıllık mesela. Ama hani uzak bir yer. Hani yani burada hani bizim İstanbul'dan böyle gidip uğraşacağımız bir bölge değil. Ben o yüzden hani isterim ama gidip kiracıyla uğraşamam orada. Ama o bölgede yaşayan için müthiş. Dolayısıyla öğrenci şehirlerinde böyle yerlere talep oluşmaya devam edecek.
Onu diyecektim. Bölgesel düşünürüz belki. Yatırım için düşünüyorsak üniversite etraflarında olan yerler.
Bölgelerde. Bakın ne olacak biliyor musun? Üniversite yakını olacak, iş yeri yakını olacak. Yani bir fabrika varsa etrafında, o fabrikada gençler de çalışıyorsa da herkes de 1+1, 2+1 oturacak bütçesi olmayabilir. 1+0'da da oturabilir. Ya benim işte diyorum ya ben belli dönem 1+0'da oturdum yani. Kendim almıştım çünkü ben 2009'da Türkiye'de ilk 1+0 alanlardan biriyimdir yani. O zaman çünkü çok tepki geldi ailemden. Yani çılgın mısın, deli misin? Bütçem ona yetiyordu. 39.999 liraya. O da taksitle 15.000 peşinatla Esenyurt'ta bir yer aldım. İşte Esenyurt'ta yer alınır mı bilmem ne. İnanılmaz prim yaptı. Hem de belli süre orada yaşadım. Çünkü ihtiyacım var. 1+1'e 2+1'e gidince daha çok maliyet olacak. Geceliğin ben yatmadan yatmaya gidiyorum. O kadar geç.
Otel gibi kullanıyorsun.
Otel. Otele vermiyor muyuz para? Veriyoruz. Otel gibi yani.
Ortalama bir otele gittiğin zaman dünyanın parasını veriyoruz şu anda zaten.
Evet. Evet.
Ha, iş için bir yere az önce dedin ya hani daha çok iş adamları kullanıyor, fabrikasına gidiyor vesaire.
Tabii.
Lüks bir yerde kalmasın. Ortalama bir otelin gecelik fiyatları 5.000-6.000 lira olmuş zaten. Dünyanın parası.
Çok öyle yani. O yüzden şu an artık yani bu trafikten dolayı yani düşünsene mesela bugün şimdi seninle bizim programımız var. Acayip dolu benim programım. Sonra da Gayrettepe'de bir işim var. Yani keşke şu anda Gayrettepe'de bir tane 1+0'ım olsa ya da <laughs> biri olsa da beni bu gece kal abi dese.
Geçmesen karşı.
Geçmesem çünkü karşıya tekrar o saatten sonra geçeceğim. Sabah tekrar işim var burada. Yani gidip gelmenin bir anlamı yok yani. Çoluğu çocuğu olan adamın da artık bir anlam ifade etmiyor. Çünkü geceliğin gidiyorsun 12'de çocuk uyumuş. Trafikten çıkmışsın, perişan olmuşsun.
7'de bir daha çıkıyorsun.
Ne 7'si? 5.30'da bir daha çıkacaksın.
6'da.
Bir anlam ifade etmiyor.
Doğru.
Dün yine bir iş adamıyla beraberdim. Yani adam anlatıyor hayatını. Yani çok da işi gücü çok güçlü, başarılı ama Yani zaman en değerli şeyi. Anlatıyor geçen gece 3'te diyor bir yerden geldim diyor, sabahleyin 5'te tekrar kalktım diyor. Hani otelde kalmak daha, ben o yüzden bazen kullanıyorum biliyor musun? Yani şey yapıyorum, airport otelleri kullanıyorum bazen. Orada otel, orada mesela bakıyorum ya ben geceliğin geliyorum. Sonra bir yere başka bir yere gideceğim. Orada o kadar az zaman var ki eve gidip geleceğim. Diyorum şu oteli kullanayım. Airport oteli en azından oradan zamandan.
Daha fazla uyursun en azından.
Daha fazla uyurum.
<laughs>
Benzin paramdan avantaj. Yani maalesef böyle bir noktaya geldik ya maalesef.
Peki o zaman vergi tarafına gelelim mi?
Gelelim. Maalesef. Gelmesek iyiydi ama geleceğiz.
Evet, şimdi detayları bize bir anlatmanı isteyeceğim. İyi bir vergi artışı var, değil mi?
Evet. Şöyle tabii daha tam netleşmedi ve ben orada mutlaka bizim hükümetimizin bize destek olacağını, vatandaşa destek olacağını ve bunu birkaç tık geri çekeceğini düşünüyorum. Ümidim o. Ondan sonra buradan sesleniyorum. <laughs> Ne olur yapmayın. Şöyle, çünkü belediyeler, bu arada belediyeler yapıyor ama bir konsorsiyum halinde yapıyorlar. Devletin de şeyi var, Maliye Bakanlığı'nın hepsinin böyle bir şeyi. Bir artış şeyde, raiç bedellerde buna da beraber ödediğimiz, yıllık ödediğimiz vergiler var. Kira vergisi değil. Normal emlak vergisi diye geçen, eskiden çöp vergisi diye deniyordu buna. Şimdi emlak vergisi diye bir vergi var. İşte evlere, işte ne bileyim işte bugün işte 2000 lira, 3000 lira ödediğimiz vergiler bazı yerlerde 20 kat, bazı yerlerde 15 kat, bazı yerlerde 30 kat.
Şimdi raiç bedeller bölgeye göre bazı yerlerde uçuş gösterir o zaman.
Evet, evet öyle tabii.
O zaman vergi de uçacak.
Raiçler de uçuş gösterecek. Tabii raiç gösterince uçuş da o da uçacak. Dolayısıyla ne olacak? Senin 2500 ödediğin yer, geçen bir yerde paylaştılar. İşte Üsküdar için yanılmıyorsam işte 1600 lira ödenen yer 50 bin liraya çıkacakmış.
<laughs> Çok şey.
Başka bir yerde işte 700 lira ödenen yer 50 bin liraya çıkacakmış. Şimdi baktığımızda tabii ki biraz haklılık payı var gözüküyor. Diyorlar ki ya 4 yıldır doğru dürüst artış olmamıştı, 3 yıl artış olmamıştı vesaire ya da çok para kazandı insanlar evlerinden alınması lazım. Ama burada tabii herkes zengin değil. Yani bir dairesi olan oturandan da alınacak. İki dairesi, üç dairesi şey diyenler var mesela. İyi oldu. Özellikle ev sahibi olmayanlar işte bu sayede diyor evleri satarlar, artık evin yatırım aracı olmaktan çıkar. Evet, böyle baktığınızda doğru gibi olabilir ama herkeste de öyle 30-40 daire de yok. Yani bir iki dairesi olan emekli bir sürü insan var tanıdığım benim mesela.
Bunun için de hemen ev satışına geçilmez herhalde. Ama dediğin gibi şimdi annesinden babasından kalmıştır. Çok küçük bir maaş alıyordur. Ama ona kaldığında örnek veriyorum işte birkaç sene öncesine kadar evin bedeli 3 milyon, 4 milyon, şimdi çıkmıştır bölgesine göre 20-25 milyona, nasıl ödeyecek vergiyi?
İşte aynen mesela sana sorayım şimdi, sen şimdi bir tane evin var Şişli'de.
Nasıl ödeyecek yani?
Bir tane de babandan bir ev daha kalmış. Şimdi iki tane evin var. Bir tanesini çocuğun için tutuyorsun, kiraya vermişsin. Kiracı zaten kirayı arttırmamış. Geçmişten gelen kiracıysa kirayla ilgili sıkıntın var. 12 bin lira alıyorsun diyelim, 10 bin lira alıyorsun Şişli'nin merkezinde. Bir de vergin 50 bin lira, 60 bin lira olunca diyeceksin ki ben ne anlamı kaldı?
Ne anlamı?
Ben bunu taşıyamayacağım, satayım diyeceksin. Dolayısıyla burada böyle bir taraf diyor ki bunun şöyle bir etkisi olur. Konut fiyatlarında bu eğer uygulanırsa düşüş etkisi yapabilir. Ondan sonra bir taraf diyor bu bir mülkiyetsizleştirme projesinin ilk kapsamı, insanlar mülkiyetsiz olur. Daha da mülkiyetsizleşirler.
En çok bunu duydum bu arada.
Evet. Satacaklar. Tabii küresel bir şey de var bunun içinde. Ben de yok demiyorum. Hani insanlar evlerini satacaklar. Ondan sonra onu bankaya koyacaklar. Ama bu da paranın erimesine neden olur. Dolayısıyla bazıları da diyor ki işte ne güzel olacak, biz kiracıydık, işte daha rahat ev sahibi oluruz, fiyatlar düşer. Bazıları diyor ki bu diyor kiracılara yansır bu fiyat. Bu vergiyi ben alırım diye daha çok kira isterim diyenler var. Yani gün sonunda bu kadar büyük artış tabii Sıkıntı olur. Yani sıkıntı olacağı için de bence benim öyle bir ümitim var. Bir düzenleme gelecek.
Düzenleme gelir belki.
Daha önceki böyle şeylerde Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir anda durdurmuştu. Böyle olmaz bu kadar da vatandaşımıza deyip.
Hı hı.
Burada da herkes bunu bu arada söylüyor. Bunu çünkü muhalif olmayan, muhalifler zaten söylüyor mu? Muhalif olmayan iktidara çok yakın ciddi gazeteciler bunu yazmaya başladı. Yani herkesin burada canı yanacak. Yani çünkü niye? Evi sadece değil mi? Çok zengin olanın yok. Bu arada zenginler için de büyük dert ama zengin olmayan için de dert. Yani bugün 3 dairesi olan insanın bunu taşıması zorlaşacak. Ama şunu diyenler tabii çok var. İşte dairelerde evde yatırım aracı olmaktan çıksın. Ev yatırım aracı değildir, barınma hakkıdır. Teknik olarak yani doğru ama Türkiye'de eğer eve yatırım yapmazsa da bu insanlar emekli maaşıyla geçinemedikleri için bunu da değiştiremiyorsun. Yani nasıl değiştireceksin? Ne yapacak adam? Borsaya mı girsin? Borsanın hali ortada. Bir iniyor bir çıkıyor. Yani Ayşe teyzeye borsaya mı gir diyeceğiz? Ben toprakçıyım. Çok güzel toprakta getiri var ama kira getirmediği için ne diyeceksin Ayşe teyzeye? Al toprağı, 10 yıl sonra zengin olursun mu diyeceksin 65 yaşındaki teyze. Yani başka şansları da yok bu insanların. Dolayısıyla hani bu konut işini biraz iyi yönetmek lazım. Bunu iyi yönetmezsek ne olur? Ciddi şekilde oy kayıpları da olabilir yani burada oy veren seçmenden. Dolayısıyla bence burada bir düzenleme ortaya bulunacaktır.
Şimdi ikisini de birlikte konuşunca da biraz kafa karıştırıcı oldu. Bir yandan 1+0'lar artacak, hani arz artıyor, işte 1+0 daireler artacak, fiyatlar düşebilir dedik. Bir yandan vergiler artıyor, satış başlayabilir, fiyat yine düşebilir dedik.
Hepsinin bunun düşmesi etken olabilir tabii. Şu anda yani bunlar olabilir.
Evet, birleştirdiğin zaman o zaman fiyatların düşmesini beklememiz lazım.
Ama zaten onu istiyor. Yani sistemdekiler ve şu anda hani fiyatlar o kadar hızlı arttı ve insanlar artık ev alamaz hale geldi ki. Yani ne yapalım ne edelim de fiyatlar düşsün diyor. Bu verginin sonunda hedef şu. İnsanlar artık lanet olsun <laughs> diyecekler. Satacaklar ve fiyatlar dengelenecek diye ümit ediliyor. Ama öyle olur mu olmaz mı? O kadar da ciddi bir talep var ki olmayabilir. Burada en doğrusu baremli artış olması lazım. Yani Avrupa'da olan, Amerika'da olan yani nedir? Bir evin varsa ve emekliysen hiçbir şey vermeyeceksin. İşte iki evin varsa belki bir tane evin vereceksin. İşte ama 5 evin varsa işte %20'sini vereceksin gibi gibi bir şey olsa, baremli olsa daha iyi olur. Ama şu anki sistemde direkt böyle yapılırsa biraz sıkıntı olur. Burada da bir şey kavgası da var. İşte bunu belediyeler mi yapıyor, hükümet mi yapıyor? Orada da bir siyasi. Burada da bile bir siyasi şey çıktı ama burada siyasetten arınıp bunu bir an önce çözmek iyi olur. Yoksa barınma sorunu var.
Çünkü burada bir barınma sorunu var neticede en temel.
İşte evet, barınma sorunu var. Bu barınma sorununu hani iyileştirir diye planlanıyor ama daha da kötü hale de getirebilir. Çok zor bıçak sırtı bir karar. Orada taraftar olmuş durumda herkes, biliyor musun? Böyle bakıyorum mesela Twitter'a. Evi olmayanlar o iyi oluyor tabii.
Satsınlar.
Evlerini satsınlar. Ev şey değildir, barınma hakkı kutsaldır, satacaklar. Çok para kazandılar zaten. Öbür tarafta diyor ki ya diyor ben işte 3-4 tane evim var ama diyor çoluğum var, çocuğum var, 2 çocuğum var, çocuğumun geleceği için tutmak istiyorum veya onunla geçiniyorum, ne yapayım? Dolayısıyla zor karar. Vergi böyle bir şeydir işte, arttırmaya kalkınca ciddi şekilde mutsuzluk olur. Göreceğiz. Ben bunun daha erken olduğunu düşünüyorum konuşmak için. Bir dahaki yıl için çünkü açıklanacak. Bir dahaki yıl için bence bir revize olur. Orta yolun bulunmasını ümit ediyorum. Yani ne 2000 lira verilmesi doğruydu. Adamın evi var 10 milyon lira, 2000 lira veriyor. Olmaz, o da doğru değil. Ama ne de yani bir anda böyle bir anda bu kadar yüksek olması Onu böyle kademe kademe insanları incitmeyecek şekilde bu sene 2000 ise bir al 5 olsun falan filan.
Şey olabilir, rayiç bedeller değişecek ya, sonuç olarak bölgeye göre bir artış var. Yani o ev hangi bölgedeyse rayiç bedel o oranda artırılıp herkesin farklı oranda olması lazım.
Zaten herkesin farklı olacak ama işte bölgesel rayiç oluyor ama sıkıntı o. Yani işte Acarkent'le Beykoz'daki normal dairenin de şeyi aynı oluyor ya da Etiler'de. Bu Etiler'deki lüks villayla yandaki gecekondunun aynı oluyor.
Yan sokak. <chuckles> Doğru.
Oradaki sıkıntı oluyor. Adamın öyle bir parası yok ki yani. Nasıl verecek? Zor.
Doğru, o da var.
Vergi işi çok zor bir iş yani.
Peki vergi alsan evet.
Almasan dert, alsan dert.
Peki vergi demişken son bir şey daha sorayım. Bu hani değerli konut vergisi de var ya, 5 milyon ve üzeri konutlar için geçerli olan. Şimdi bu vergiler artıyor. Bir de o kısım var.
Tabii bazı evler direkt otomatikman buna girecek bir de.
Çift vergilendirme gibi de konuşuluyor.
Tabii.
Çok tartışma yaratabilir bu konuda.
Tabii. Tabii.
O nasıl olacak peki?
O da olacak tabii. Otomatik olarak senin evinin rayici arttığında, sen şimdi nerede oturuyorsun bu arada?
İstinye'de oturuyorum.
İstinye'de oturuyorsun. İstinye'de oturduğun ev şu an normal bir ev diyelim senin orada apartman daire. Şimdi İstinye'de çünkü biliyorsun ikiye ayrılıyor. Bir lüks evler var böyle acayip ultra. Bir de böyle normal insanların oturduğu. O normal derken ortalama.
Bir beyaz yakalı kesim var.
Evet.
Normal sitede oturanlar, bir lüks villalar var.
Evet. Evet.
Öyle bir kesim var.
Şimdi sen normal bir evde otururken normal bir vatandaş sitesindesin ya.
Beyaz yakalı sitesindeyim. <chuckles>
Şimdi oranın rayici bir artacak. Senin orası otomatik değerli konut olmaya başlayacak.
Doğru.
Bir de değerli konut vergisi ödemek zorunda kalacaksın falan filan. Tabii zor yani. Bu da tabii o yüzden rayiçlerin dikkat edilmesi gereken konu. Yani çok dikkatli yapılması gereken şey. Bakalım ne olacak merak ediyoruz ama yani çok tepki var. Çok şikayet var. Bunları mutlaka dikkate alınacağını, revize geleceğini ve lütfen siz de mutlaka bu şikayetlerinizi, dilek ve temellerinizi hem sosyal medyada hem de gerekirse CİMER'e hani iletin ki hani bunun böyle olursa çok zorunda kalacağımızı sonuçta mutlaka okunur, mutlaka da dikkate alınır diye düşünüyorum.
Bir revize gelir herhalde. İletin ki.
Çünkü daha önce bir sürü konuda geri adım atıldı.
Hı hı. Peki o zaman daha az vergi ödeme ümidiyle diyelim. Ne yapalım?
Evet.
Çok fazla vergi konuştuk bu bölümde. Bir başka bölümde tekrar Mert
Ve konut fiyatlarının da hem daha az vergi ödeme hem de konut fiyatlarının biraz dengelenmesi, herkesin ev alacak hale gelmesi ümidiyle diyelim.